Bu benim evleneceğim zaman satın aldığım gardırobun e, bin dokuz yüz seksen iki yılında ya da seksen üç yılında aldığım gardırobun kilidi. Ta seksen üç yılındaki gardırobun kilidi hala var mıdır? Yoktur. Burada Hasel yazıyor. İnternetten araştırdım. Öyle bir kilit yok. Bulamadım. Kilit çeşitleri diye yazdım Google'a. Böyle bir kilit görmedim. Anladım ki bu daha imal edilmiyor. Neyse. Bu gardırobun uzun süre anahtarı kayıptı. Biz de zaten kilitlemiyorduk. Fakat bugün için kilitleme ihtiyacı hissettim. Fakat anahtarı kayıp. Ne yapayım ne yapayım? O zaman dedim ben bunun anahtarını kendim yapayım. Bunu yapabilmem için çalışma sistemini görmem lazımdı. Söktüm bu kilidi yerinden. <clears throat> Şimdi de buradan söküyorum. Ee, açtım bunu. Hiç örneksiz, yani bir örneği yok ki, kayıp. Nasıl yapabilirim bunu? İlk önce şu şey var, pim. Şu pimi ölçtüm. Bu pimi ölçünce dört milimetre geldi. Bu pimin dört milimetre kalın, e, çapı var. Öyle geldi. Bir de bunun anahtarın gireceği şu delik var. Bir de bunu ölçtüm. Bu da yedi buçuk geldi. yedi buçuktan dört çıkınca üç buçuk kalıyor. üç buçuğu ikiye bölünce bir yetmiş beş bir tarafa, bir yetmiş beş bir tarafa. Yani buna en fazla bir buçuk milimetre kalınlığında bir sac gerektiriyor. Elimdeki sac var mı diye baktım. Şu var. Bu sanayi tipi e, rafın bir parçası. Biraz uzundu. Buradan parçayı kestim. Şu parça. Bunun bu deliğine uygun olarak büktüm. Bu şekil. Böyle. Şu deliğe girecek şekilde de tabii kendi kalınlığı neyse o oluyor. Rahat çalışıyor. Şekil, e, girip çıkıyor. Bu şekilde bir uğraşı verdim. Bir de yağladım bunu tabii. Şimdi vidalıyorum.
E, vidalarda da yarık kalmamış. Halbuki ben bunu çok sökmedim, takmadım ama ya kullanılmış bir vida takmışlar. Bilmiyorum. Bu zaten vida birbirine uymuyor. Birisi bombe baş, birisi konik baş, cıvata. Kaç şiş olduğunu da bakmıştım. Master'ım var. bir sekiz olduğunu tespit ettim. Neyse, o önemli değil. Bu şekilde. Bunu yaptım şimdi. Böyle koydum. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şunlar ileri geri gidiyor. Bunu çevirdikçe. Tak gidiyor. İkinci biraz daha gidiyor. Bunun uçlarına bir de bağlı e, uzun bir profil demir var. İki taraftan gittiği zaman deliklere girip kilitliyor. Şimdi şeyini yapıyorum. Şimdi geri çekti. Şimdi ileri aldı. Şimdi geri aldı. Güzel çalışıyor. Ha, anahtar yaptık. Tamam. Ama yakıştı mı? Yakışıklı oldu mu? E, ev ortamında bu kadar oluyor. Benim dükkanda olsaydım ki iflas ettim. Dükkanı kilitledim. Bunu ben sarıdan yapardım. Pirinçten yani. Metalden yapardım. Daha yakışıklı olurdu. Arkası da güzel olurdu tutmalı. Bu benim işimi görecek mi? Görecek. Tamam. Önemli olan o zaten. Benim gardırobum kapısını kilitleyecek mi? Kilitleyecek. Bitti. O kadar. Bu işi de bir günümü aldı tabii. Ev ortamında imkansızlıklardan dolayı uzun sürüyor tabii. Ama ben emekliyim. Zamanın pek fazla önemi yok benim için. İşte böyle bir zamanımı boşa harcamadım. Bu kadar.